Merhaba, hoş geldiniz. Bir yönetmen, 3 film. Aynı yönetmenin 3 filmini izleyeceğiz ve onun üzerinde konuşacağız.
Hı.
Yönetmenimiz Jane Campion. İstedik ki bir kadın yönetmenle başlayalım. 3 filmini seçtik. İşte birisi Piyano, ilk filmi.
Evet.
Diğeri Bright Star, birisi de The Power of the Dog.
Hı.
Şimdi Netflix'te herhalde en bilinen filmi de sanırım odur yani.
Tabii.
İşte bir kadın yönetmen seçmek istedik. Aslında şeyden o konuda da muhalefeti vardı.
Evet.
Kadın erkek şey yapmayalım diyor. Öyle bir seçim yapmayalım ama ben o konuda biraz pozitif ayrımcı olalım derdindeyim. Hatta programın hepsini kadın yönetmenlerden devam edelim gibi bir şeyim var ama etmeyeceğiz büyük ihtimalle.
Bence bana destek verenler çıkacak, yorumda belirtin.
<laughs> Evet. Piyano, ben üniversite, yaşımız da ortaya çıkacak ama üniversite zamanında izlediğim bir film. Tabii çok az şey hatırlıyorum. O yüzden oturdum tekrar izledim dün. Ben şöyle ilk bir genellemeyle başlamak istiyorum aslında. 3 filmi de bana aynı film gibi geldi yani. O kadar burada kesinlikle hemfikir <laughs> değiliz galiba. Üçü de yani aynı filmin farklı versiyonları gibi. Arkada aynı yönetmen olduğunu hissedecek kadar aynı hissettim.
Gerçekten mi?
Evet. Ondan sonra
Tek bir noktada hissettim onu, sonra söyleyeceğim.
sonra konuşalım.
Filmde. <laughs>
Bir kadın dilsiz ama duyabiliyor. Ondan sonra küçük bir kızı var 5-6 yaşlarında. Olay tabii çok eski bir tarihte geçiyor. 1800'lü bir tarihlerde geçiyor. Eski bir dönemden bahsediyor.
Fark ettim ki seviyor yönetmen.
Eşi vefat etmiş kadıncağızın. Ondan sonra bu ikisi gemiye atlıyorlar ve anlaşmalı bir evlilik yapılmış. Kocasıyla karşılaşmak üzere bir adaya gidiyor.
O kısımlara baktım. Evet.
Temel bir şey bu. Öyle bir yolculuk yani adama daha önceden kadının bir fotoğrafı yollanmış, kadın beğenmiş, evlenebiliriz demiş, dilsiz olduğunu kabul etmiş ve evlilik için bir yolculuk yapıyorlar.
Dünyanın her yerinde görücü usulü.
Film öyle başlıyor. Anlatıcı çocuk sesi, çocuk anlatıyor aslında filmi. O da çok ilginç çünkü
Kadının kızı mı?
değil bir çocuk sesi, kadının küçüklüğü anlatıyor gibi. Yani kendini küçük sesiyle anlatıyor.
Haydi bakalım. <laughs>
Çok ilginç. Onun ne demek istediği gerçekten ben de anlamadım orada ama kızının ve kendisinin adada yaşadıkları olay. Şöyle kadın piyanoyla kendini var eden, anlatan bir hali var. Yani onunla bir varoluşu var.
Piyano.
İnanılmaz güzel bir coğrafya var. Böyle hiç el değmemiş bir ada. Palmiye ağaçları ama bir yandan da medeniyet olmadığı için de çamurlara bata çıka yürüyorlar.
Yerliler.
O kocaman uzun elbiseler, ayaklar giriyor, eteklerin uçları hep çamurlarda falan.
Ay gördüm onu çok.
Filmin bir bölümü de böyle geçiyor.
Thanks.
Sahil, el değmemiş bir sahil. Piyano tek başına duruyor sahilde. Mesela fırtına oluyor, yağmur yağıyor. Şakır şakır piyano orada.
Piyanonun filmi yani gerçekten.
Ondan sonra gerçekten başrolde. Ortada bir aşk hikayesi var. Hem hüzünlü hem tensel şeylerin çok net hissedildiği, böyle bu yönetmenin öyle bir şeyi var.
O tamam <laughs> şey oldu. Evet.
Fark etmişsindir. Dokunma, ten teması.
Tamamen o dokunma üzerine çok şey yapmıyor mu ya?
Her filminde.
Sadece bir tülün böyle tenin üzerinde gezinmesini, işte sadece parmaklarıyla böyle yürümesini falan.
Müzik ve görüntü uyumu inanılmaz. Tutkuyu, o ilk keşfedişleri, bazı uyanan şeyler var. İşte spoiler vermeyelim diye konuya girmeyelim. Hepsini müzik yansıtıyor.
Diğer iki filmden benim anladığım mesela şey yazmıyor. Gündelik diyaloglarla gitmiyor filmler. Mesela hiç şeyi izleyemiyorsun. İnanılmaz sıradan gündelik sahneleri gösteriyor sana. Böyle küçük, yani hayatın o normal akışını izliyorsun. Ama asla sürekli şey, böyle mi konuşuyorlar? Arkadaşım kimse konuşmuyor ya da konuşuyor ama her şey çok sanatsal.
Evet.
Yani o akışın içinde mesela hiç gündelik diyalog yok.
Kadın gözüyle bakıyor olaylara, öyle söyleyelim.
Evet.
Mesela kadın karakter, burada da piyanoda da kadın karakter Ada, bu arada kızın adı.
Yani farkı anlıyorsunuz en azından.
Güçlü, ne istediğini biliyor. Dilsiz olmasına rağmen ne anlattığının, ya isteklerinin çok farkında ve o döneme rağmen şey yapıyor.
Sivri karakterler yaratmış. Evet.
Evet, belirtiyor onları.
Bir de o geçtiği dönem hiç aklında öyle kadın karakter olacağını düşünmediğin dönemler.
Evet, çok sinik, hani sadece ev işleriyle falan uğraşan bir kadın profili beklersin.
Evet. Ama bak diğer filmlerde, yani piyanoyu bilmediğim için söylemiyorum ama diğer filmlerinde öyle.
Hiç öyle değil.
Kadınlar gerçekten şeyler böyle. Ne istediğini biliyor, söylüyor.
Bunda da öyle. Küçük kız dahil, o Anna Paquin'in oynadığı kız dahil.
Ve şey de yok ortada. Evet.
Erkeklerde bir karikatürize bir ayrım yok. Yani kadın o kadar güçlüyken erkek de şey değil.
Yok evet.
Yani orada bir kelime var. Hani kırılgan mı deniyor? Öyle bir şey. Bir kırılgan karakterler.
Değil ama böyle bir
Açık böyle duygulanmaya, hissiyata açık.
erkek karakterleri hiç ama hiç iyi hissedeceğin karakterler değildi benim için filmlerde.
Piyano için sen fikrini dur. Bunu sakla.
Onu evet yani
Çok etkileyici sahneler var. İşte sahilde piyano çalma sahnesi. En son spoiler'a girecek sahne. Ondan sonra gibi böyle akılda kalan, sinema sinema duran sahnelere sahip bir film. Notumu vereyim. 10 üzerinden. Söyle bakayım.
ben izlemedim. Vermeyeceğim.
Not applicable. Sana not veremiyorum.
İzlediğim kadarıyla falan deyip şuraya.
Benim notum 8. 10 üstünden 8. Evet. Ben çok seviyorum. Çok duygulu geliyor o film bana. Ve biraz üniversite yıllarına götürüyor beni.
Bence izlediğin dönem o an hissettiğin şeyle alakalı ya o filmler.
Alakalı da olabilir. Evet.
I had such a dream last night. I was floating above the trees, with my lips connected to those of a beautiful figure.
Whose lips? Were they my lips?
I'm not sure he really likes me.
Ay yine içimi boğan bir dönem. <laughs> Yani üzgünüm ama yönetmenin sanırım sevdiği şey herhalde bu dönem filmleri. Ama ben yani iki tanesini izledim. Piyanoyu izleyince büyük ihtimal seveceğim. Eminim. Ama böyle şey oldum. Yani yetmedi mi? Yetmez mi? Biraz salsak mı? Oh, kasvetli elbiseler. Ha, ama Bright Star'da şey güzeldi. Başrol karakterin böyle moda konusundaki çığır açan fikirleri. En azından o kasvetli şeyler yoktu yani, yalan söylemeyeyim.
Bu arada John Keats'in hayatından bir bölümü anlatıyor.
Aa evet, gerçek hikaye onda.
Evet, gerçek hikayede.
Gerçek hikaye derken gerçek karakterler.
Senaryolaştırılmış tabii ki.
Ha evet, kendi yorumu belki o zaman yaşanılan şeyi.
Amerikalı bir şair, romantik bir şair John Keats. Doruklarında <laughs> diyebiliriz yani.
Evet.
Çok romantik, meşhur bir şair. Edebiyat kitaplarında olan, şey yapan.
Kasvetli romantizm ya, bir de en sevmediğim romantizm. Yani üzücü tabii ki bu gerçek olduğu için şimdi spoiler olmayacak, filmle ilgili değil ama 25 yaşında vefat etmiş bir şair. Yıllar sonra değeri anlaşılan insanlar kategorisine giriyor adam da. Yani yaşarken asla başarılı olmadığını düşünüyor.
Çok fakirlikle <laughs> boğuşmuş yani. Evet, para kazanamamış.
Bütün sanatçılar gibi. <laughs> Bir de 19.
Evet, aynen öyle.
yüzyılda nasıl bir ruh halidir? Yani şair olmak, ömrünü bununla geçirmek. O kısma zaten inanamadım.
Yok zaten birinin himayesinde yaşıyor. Ona sponsor olan biri var. Filmde de öyle. Yani bir adam onun masraflarını karşılıyor. Ve zaten o yüzden de kendini iyi hissetmiyor.
Bu John Keats mesela aslında eczacılık, tıp, bütün eğitimlerini tamamlamış biliyor musun? Mesela gerçek hayatında.
Aa, bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Bak kitap mesela o yüzden de filmde yanında sığındığı adam gerçek hayatta o yanında o eğitimi, daha doğrusu çıraklığını yaptığı doktor mu mesela, ben şeye düştüm bu sefer. Hiç bunun üstüne düşünmemiştim diye. Yani büyük ihtimal çok küçük bir kısmı anlatmışlar filmde ama yani önce oralardan başlamış, sonra hayır bunları istemiyorum deyip şeye gitmiş yani artık ben şair olacağım.
Aa, bunu hiç bilmiyorum.
Hani olmazsam herhalde mutsuz öleceğim ya da bu kahırla öleceğim gibi bir şeyle girmiş.
İlginç. Ya ben de zaten şey için himayesinde yaşıyor. O dönem öyle bir şey varmış galiba. Şimdi de öyle. Mesela bazı yönetmenler bazı zengin firmaların falan desteğiyle hayatta kalıyor.
Sanatçı sanatçıyı mı dedi?
Yani çünkü gişe yapamadığın için hayatta kalman lazım.
Yani çok normal o sponsorluk şeyi.
O
En güldüğüm yer neydi biliyor musun Bright Star'da?
Söyle.
<laughs> Bu John Keats'in yanına sığındığı adam şey diyordu ya. Bizi duvara boş bakıyorken de görebilirsiniz. Çayırda çimende dolaşırken de. Bu hiçbir şey yapmadığımız anlamına gelmez.
Anlamına gelmez.
<laughs> Bir şair. O sırada düşünüyordur diye.
Odaya girip çıkanlar onu hani rahatsız etmesin diye söylüyor.
O kadar güldüm ki.
Çok iyiydi bence de.
Ya gerçekten.
Yine burada da Jane Campion tarzı vardı. Hani o eller, dokunma, O dışarıdan gün ışığı gelirken işte konuşuyorduk ya, perdelerin salınımı, işte
Aa evet. Evet, o şey işlediği kumaşta mesela böyle parmaklarını falan gezdiriyor ya ve sevgililerin de birbirine sadece böyle çok naif dokunuşlar böyle, evet.
dokunuşlar, romantizm. Evet.
Gerçekten onları seviyor.
Annelerin kızlarını evlendirmekten başka derdinin olmadığı bir dönem. Kadın son derece hatta sevdiği işi yapmaya uğraşan, moda ve dikiş seviyor ve hani kıyafet tasarlamayı seviyor. Sadece onunla uğraşan, ondan sonra bununla da ben para kazanabilirim lafını da eden, o dönem için garip çünkü para kazanmak bile kadınların çalışma hayatı diye bir şey yok yani.
Anneden kaynaklı herhalde. Mesela bana çok tuhaf gelmişti. Anne kız ilişkileri çok şey değil miydi ya?
Annesi de çok iyiydi, çok iyiydi.
Günümüzde bile böyle birini bulalım. Hani öpüp başına koyarsın anneyi valla.
Uzattık mı?
Öyle bir anneydi yani. <laughs>
Böyle ilginç bir şekilde edebiyattan, şiirden anlıyor. Kitap alıyorlar, okuyorlar, bol kitap okuyor falan mesela kadın o dönem için.
Evet, yani diğer filmlerinde de öyleydi.
İlginç yani.
Kadınların mutlaka bir sanatsal kolu oluyor mesela enteresan bir biçimde. Güya işte bazıları zengin, bazıları fakir, bazıları batmış, iflas etmiş falan ama bütün karakterler o piyano eğitimini almış mesela enteresan bir biçimde.
Evet, müzik de ondan. Hı hı.
Yani bilmem, o dönemde bence bu bir <laughs> zenginlik göstergesi.
Bana da öyle geldi.
Ağdalı. Bir ağdalı, bir kasvetli. Yani şöyle sonra işte bu şeye köpeğin gücünde de söyleyeceğim. Filmlerde inanılmaz bir şey var. Böyle. Havada resmen dokunsanız patlayacak bir kasvet balonu var sanki. Ya böyle üstte izlerken şey oluyorsun. Öyle bir ağırlık çökmüş ya. Bir şey var. Şöyle bir yırtıp açasın geliyor. Nasıl o havayı vermiş o konuda takdir ettim yani. Böyle bir sanki onlar da nefes alamıyor. Allah'ım <laughs> yıldım kasvetten. Bana çok kasvetli ağdalı geldi. 2 saat uzaklara baksın çok mutlu izlerim.
Film kasvetli gerçekten.
Kendi içine döndü falan derim. Bir de yalan yok. Çok tuhaf. Hem kasvetli hem romantik.
Merak ettim.
Aynı zamanda dram.
Aşk ve Gurur da o kadar kasvetli geldi mi?
Ha, Aşk ve Gurur çok optimistik. Ya ben seviyorum. Tam şey, o kadar kasvetli bulmuyorum açıkçası. O ağdalı da bulmuyorum.
Piyano ilk filmi miydi bu arada? İlk filmi
Hı hı.
Piyano ilk filmi.
piyano değil mi?
Yani ondan öncesi var mı bilmiyorum da ilk, yani üçü arasında ilk.
Ödül ismi evet Hollywood'da herhalde yer buldu aynı zamanda mı?
Sanırım tanındığı, duyulduğu filmi. Ya bana kasvetli gelmiyor, gelmedi.
Sana o kadar kasvetli gelmedi mi Bright Star?
Ama hüzünlü geldi. Yani hikayenin kendi hüzünlü. İçinde kelebeklerin uçuştuğu sahne.
Kelebekler. Ben de.
Odanın içi kelebek dolu. Tutulmuş, avlanmış kelebekler.
Çok güzeller.
Böyle kocaman kocaman kelebekler oraya konuyor, buraya konuyor. Böyle öyle bir sahne var. Çok güzel. Bir de mor çiçeklerin arasında kızın dolaştığı, uzandığı falan bir sahne var. Onu çok beğendim. Acayip güzel. Bir de adamın spoiler, aşırı spoiler geliyor. Kapatın burada.
Hazır mısınız?
Spoiler vermeyin.
Kapatın. <laughs>
<laughs>
Spoiler.
En sondaki o hüzünlü mektubu aldıktan sonraki sahnede hani o ağlayışı, ben orada çok parçalandım. Yani orada bir şey oldum.
Spoiler.
Annesi geliyor, sarılıyor falan. Aşırı spoiler.
Ben hiç parçalanmadım.
Aşırı spoiler.
Sildik burayı. O seni çok etkilememiş ben.
Neden bunu aldık şu an? İzleyecektim bu akşam.
Tamam.
Yok yok.
Evet.
Puanlarınızı şey yapın.
Yani filmin başında da ağlamaya
Puanlara geldik.
Puanlarınızı.
Bunları biz keseriz.
başlayabilirsin, dert değil.
Bayağı çıkarız.
Romantizmi de hüzünlü yaşıyorlar yani. Kıyamam hani.
O hüznü seven sevmeyen.
Aklıma yatınca romantizm, kasvet, kasvet romantizm bu iki cümle gelecek.
Melankolik ya. Seni seviyorum biliyor musun falan. Lan tamam <laughs> güzelce söyle şunu, niye hep ağlıyoruz? Böyle diyeceksin yani. Hadi puanım. Ay kaç puan vereyim? 6 veriyorum ya.
Ben çok beğendim. Benim de 7 yani.
25 years since our first run together. 1900 and nothing.
It's a long time.
What you doing?
Bu da yönetmenimizin son filmi. Ondan sonra ben yine sevdim yani. Benim için sevmeme şansı yok Jane Campion'ın çektiği bir şeyi.
Ay ben de sevdim.
Sevdin mi?
Ha.
Hı.
Kadının mı? Ben Benedict'ten zaten severek başladım.
Gene aynı piyano ve şeydeki gibi bana onu hissettim. Yine güçlü bir karakter var. Bu sefer kadın değil erkek. Güçlü olan karakter. O da
Hangisi güç? Ha.
çocuk bence.
Güçlü erkek nerede diyecektim.
Burada da mesela Ada, Fanny burada da çocuktu bence yani bana sorarsan.
Psikopat o. <laughs> Bence psikopat o çocuk.
Yani ne istediğini biliyor. Hayata karşı merakı ve şeyi var ve hırslı ve sabırlı ve son derece bir hedefi var.
İnanılmaz zevk veren bir karakter değil mi ya?
Ona kilitlenmiş, son derece meraklı. Öyle bir tip. Çiftlik, at, evet.
Evet ama o yakın planda gidiyor ya, yani sanki kameranın üstünden geçiyorlar böyle. Ay çok güzeldi. Ben at seviyorum, ondan o kadar güzel gelmiş olabilir, tamam. Diğerleri kır çiçek, Yeni Zelanda şeydi işte.
Venedik, Yeni Zelanda'da çekilmiş film ama aslında Amerika'nın Montana şeyinde geçiyormuş. Yani hikaye orada geçiyor ama kadın gitmiş Yeni Zelanda'da çekmiş filmi.
Hep orada çekiyor galiba.
Coğrafyasını sevdiği için. O Benedict Cumberbatch'in oynadığı tip, ismi neydi hatırlamıyorum.
Şeydi, fil.
Phil. Phil. Toksik bir maskülen yani. Tam olarak böyle ataerkil gayet şey bir abimiz. Filmde başlangıçta öyle ama arkada sakladığı tabii ki başka bir şey.
Görünüyor, evet.
Spoiler'a girmeyelim gene.
Şey sana tuhaf geldi mi ya? Filmde şimdi şöyle, yani zaten izlediğinizde de görürsünüz böyle bölüm bölüm gidiyor. Niyesini ben anlamadım. Niye? Yani hiç böyle zaman atlamıyor. Olay bilmiyorum, bana şey gibi gelmedi yani. Hani
Aslında bayağı bir zaman geçiyor, aylar geçiyor aradan ama geçişleri mi çok net değil?
geçişler çok net değil. Böyle hani ne karakterlerin işte birbirleri hakkındaki fikri.
Jane Campion sana söylüyoruz. Filmleri geçerken lütfen daha net yaparsan 1881 Mart, Nisan, <laughs> Mayıs.
Şimdi niye geçtik falan.
İnanılmaz böyle bir şey anlamanız gerekmeyen anlar böyle filmin yaklaşık %70'ini kaplıyor. Allah'ım buradan bir şeyler anlamam lazım. Hikaye dönüyor. Bir dakika dediğin şeyler %30 ve böyle hız olarak 2x mi çarpı 2 ile falan gidiyor. Böyle şey olur. Hoppa, nereye gitti şimdi hikaye? Böyle inanılmaz sinirimi bozdu.
Daha çok hisler üzerine bence. Yani senin onu hissedip çıkarman gerekiyor.
Evet ama
Biraz sonuca bağlayıp da direkt şey yapmıyor yani. Hani sonuç buradan çıkacak sonuç budur demiyor.
bir. Başlangıçta filmin başında neredeyse böyle yarısından sonraya kadar benim için en azından inanılmaz yavaş gidiyor. Ve hikayeye bir türlü girmiyorsun. Neyi niye izlediğini, neyi aklında tutman gerektiğini anlamıyorsun. Benim gözümde öyleydi yani. Böyle sürekli bekledim. Yalnız yarısından sonraki o diğer kısma geçtiğimde hikaye bir anda başladı. Herkesin yeri oturmaya başladı böyle panoda ve çok hızlı gitti. Böyle hoppa ve bitti. Bu kadınla bir problemim var benim, onu anladım yani.
Tarzı senin tarzın değil. Sevmemiş olabilirsin yani.
Değil.
Herkes herkes sevmek zorunda değil yani.
Ya NBC sevip nasıl kadını sevmedim bu görsel şovlarda?
Yönetmen farklı bir şey. Yani ben de şunu seviyorum. Bu kadının filmlerinde genel olarak sevdiğim şey aynen bu filmde de var. Yani o tutarlılığını koruyor üç film arasında da bence. O işte bir insanın ilk başta gösterdiği sana o özellikle bu fil karakterinde maço, işte maskülen, hatta böyle hani o kelime toksik maskülen diye geçiyor ya, etrafını da böyle hırpalayan, işte o ne bileyim çocukla olan ilişkisi, konuşmaları, tavrı, işte o kaba saba zaten çiftlik adamı bilmem ne falan.
Hı hı. Hı. Evet.
O tavrın nasıl kırıldığını, böyle nasıl oradaki kırılganlığın, adamın içindeki hodüklükteki kırılganlığın nasıl ortaya çıktığını ve bunun zaaf olarak ona nasıl geri döndüğünü ve aslında sonunun da buradan geldiğini falan
Hı. Çok üzücü.
o süreci çok yumuşak bir geçişle anlatıyor bence.
Benim için de şey yani izlediğim iki filmde aynı yönetmenden çıkmış der miyim derim. Çünkü o kadar havadaki kasvetin bir adı var.
O kadar sıkıcı diyor ya.
Jane, <laughs> Jane, Jane diye bağırıyor. <laughs> Böyle şöyle şöyle kaldırıp kaldırıp itesin geliyor.
Bir kere film oyunculuk şovdu yani. Tam olarak yani.
Evet.
İnanılmazdı yani. Üçü de, dördü de hatta.
Kadın karakteri yani o kadar <laughs> gerçek ki.
Kadın karakteri gerçek ama bence aralarında gene en düşük seviyede olan kadının şeyiydi. Çünkü onun detayı yoktu bak. Diğerlerinin hepsinin derinliği vardı ama kadında biraz hafif yüzeyde kalmıştı bence.
Evet. Benedict'in hatırına. <laughs> Yok yok, 6 benim için. Üzgünüm. Dibim düşmedi. Tavsiye etmem. Biri koşup izlesin demem. Ya ben bunu bir daha bir daha izleyeyim demem. Öyle dediğim filmler var. Daha ne?
Tabii ki 7 yani.
Ben de merak ediyorum.
<laughs> Yani sevmeyip <laughs> ömrümüz böyle geçecek.
Ben sevmesem mesela 3 derim. 3 derim ben.
3-4 de bir puan hani mesela.
Ay yok, bir sanat eserine hayatta değil mi?
Ben 3 derim yani.
Ama his odaklı. Mesela benim için sallıyorum film olarak 10 üzerinden 10 almaz biliyorum. Hani Closer. Ama Closer filmini ben hep böyle izlerim. Ya, ya salak diye.
Şimdi daha şey dedi. Bir Closer olsa böyle konuşmam dediği için bir sonraki bölümümüzdeki yönetmenimiz Mike Nichols.
Evet.
Filmlerden biri Closer, diğer iki filme karar vereceğiz. Closer'da
Mike Nichols'ta.
Mike Nichols'ta buluşmak üzere diyelim.
Evet. Mike Nichols'ta buluşmak üzere.
Sevgiler, görüşmek üzere.
Hoşçakalın.